Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize bugün bu modu göstereceğiz. Jetpack ve maden robotu modu oluşturduk.
Hadi bakalım. Demek takılın.
İndirmesini başka bir videoda göstereceğiz. Zaten ersinçakı.net'te bulabilirsiniz. Zaten Ersin Çakı abinin YouTube kanalı da var. Orada elbet vardır. O yüzden göstermemize gerek var mı bilmiyorum. Evet. Neyse, buradan başka bir şey görünüyor. Evet, çime tıklayın. Sonra gelin aşağıya tıklayın o mor yumurtaya. Bakın burada bir şeyler var. Aa, jetpack. Jetpack'i alın. Bu da robot. Bu bilmiyorum. Aa, minigun. Spawn et bakayım minigun'ı.
Minigun bir hayvan.
Aha. Robot da bas.
Neyse şimdi hemen bir robota binelim. Efekt bile veriyor.
Jetpack taksana. Jetpack'i giy. Tuhaf. Kullanım biraz zor gibi. Evet, yani biraz bayağı zor. Aa, basılı tutabilirsiniz. Gidiyor.
Neyse tamam.
Şimdi maden robotunu göstereceğiz. İyi jetpack'ten. Sen gece görüşünü yine de al.
Ben robotu spamladım.
Ne?
Benim efekt vermedi. Ama olsun. Şimdi bununla istediğin her şeyi kırabilirsin. Bakın kırıyorum.
Hayır.
Ben madene iniyorum. İndim madene dostlar. Hemen şunu bir şöyle spam etsem. Robot parçası var.
Görüyorsunuz. Bu arada arkadaşlar kırdığı şeyler düşüyor yani.
Bu arada arkadaşlar gece görüşü efekti bastı bize.
Oyun birazcık donuyor.
Bir de suda nefes alma.
Bir de yani sudayken gezebilirsiniz. Suda gezmek isterseniz.
Şöyle gece görüşü çünkü biz kendimiz aldık gece görüşü. Ama yani veriyor size efekt. Fazla kastı. İn. İnsene. İn. İn şu robottan oyun bayağı kastı. Uf. Aa, creeper.
Ne yapıyorsun la?
Koordinatları bir açsana.
Kaçıncı?
O 57.
57. katmanda Creeper çıkabilir. Senin gibi lanet olası.
Bu gördüğünüz gibi yani kırdığı şeyleri düşürüyor.
Görüyorsunuz çok ilerlemişiz.
Kırdığı şeyler geliyor.
Burayı ne yapmış?
Değil mi bu? Değil.
Aha. Bir şey buldum. Hadi.
Yani robota binmenize gerek yok fazla varsa.
Böyle de itebilirsiniz.
Yani robota binemem bayağı kasıyor diyenler yani böyle yapabilir. Ersin Çakı abim başka modlar da gelecek. Biz Ersin Çakı abim modlar çekiyoruz artık sadece. Survival falan da çekeriz de yani Ersin Çakı modlar fazla gelecek.
Bakalım envanter ne kadar dolmuş.
Neyse bu kadar değil.
Bu arada geri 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 gitseniz bile kazıyor. Hemen göstereceğim. Şöyle döneyim. Bayağı bir demir cevheri gelecek. Dikkat dikkat. Herkesin dikkatine.
Robot patlayabilir arkadaşlar.
Araçtan.
Söyleyelim.
Ama canı çok yani. Bu birazcık uzun sürer. 5 dakika olmuş. Şimdi jetpack'i de gösterdiğimize göre bu video bu kadar olsun. Yok, bu kadar olmasın. Nasıl patladı.
Nasıl indirildiğini de gösterelim aynen.
Ve videoyu sonlandıralım.
Aynen. Başka bir videoda demiştik ama göstereceğiz.
Bu arada arkadaşlar Furnicraft Ruby eklentisi de var. Yani Ersin Çakı abi modundan. Başkalarından çalıyor olabilir modu. Girsene mod. Dur.
Bakalım hadi bak.
Jetpack'i yere koyup öyle binmeniz lazım. Bırak.
Bir araba gibi gelebilir.
Güzel. Madenden bir dışarı çıkalım. Ben de jetpack'i binmek istiyorum. Bir kere uçun, sonra basılı tutun. Suyun içinde gidiyor. Suyun içinde hızlanma veriyor arkadaşlar. Jetpack suda bozulmuyor ve hızlanma basıyor. Suda hız yaptı. Biraz tuhaf. Ama suda hız veriyor. İndirmeyi gösterelim. Arkadaşlar ilk önce YouTube'u açın. Ersinçakı.net'te de bulabilirsiniz ama ben YouTube'da yapacağım. Şimdi gelin buraya. Basın buna. Ersin Çakı maden modu yazın. Şuna tıklayın. Şuna tıklayın. Tıkladınız mı? Gelin açıklamaya. Var burada zaten. Biz ki jetpack ve robot tıkladım. Tıkladım. Siz Chrome'a atacak büyük ihtimalle. Ersinçakı.net'ten görüyorsunuz. Ersinçakı.net'ten daha doğrusu. Arkadaşlar gelin buraya. Gelin gelin gelin. Aşağıya inin. Bir dakika. Gelin. Görüyorsunuz ersinçakı.net'ten görüntülemeler. Burada download indir diye bir yazı çıkacak. Bunun altında. Hemen tıklayalım. Mediafire'ye atması şart değil.
Sonra bunu indirin.
Sonra şuradaki tıklayın, zaten gördünüz neye tıkladığımı. Aynen. Tıklayın şunu.
Sen de olduğu için
He.
Heh. Bizde var yani, indir diyorsunuz. Bu size bir eklenti halinde geliyor.
Aynen. Oluşturmayı da gösterelim hemen. Ona gerek yok zaten biliyoruzdur.
Neyse şimdi başka bir modda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.